İyi akşamlar. Bugün 25 Temmuz 2020 Cumartesi saat 22.30. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Hizmet Binası'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda Süper Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde bir adet 3 liralık amorti, bir adet 100 bin liralık ikramiyemiz, bir adet 10 bin liralık ikramiyemiz ve 5 adet 5 bin liralık ikramiyelerimizin çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü Süper Piyango oyunu çekilişimizi amorti rakamını belirleyerek başlatıyoruz. Amorti rakamımızı belirlemeden önce teknik görevli arkadaşımızı amorti küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için küremizin başına davet ediyorum. Amorti küremiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önünde bulunan 0'dan 9'a kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyetimize göstermek suretiyle küreye atıyoruz. 0 atınız. 1 atınız. 2 atınız. 3 atınız. 4 atınız. 5 atınız. 6 atınız. 7 atınız. 8 atınız ve 9 atınız. 25 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. Amorti rakamımız 1. 25 Temmuz 2020 Süper Piyango oyunu çekilişimizin amorti rakamı 1 olarak belirlenmiştir. Topumuzu küreye atıyoruz, kartoneti de yerine koyuyoruz. Çekilişimize 100 bin liralık ikramiyemizin çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyorum.
Kürelerimiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önlerinde bulunan 0'dan 9'a kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyetimize göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. 0 atınız. 1 atınız. 2 atınız. 3 atınız. 4 atınız. 5 atınız. 6 atınız. 7 atınız. 8 atınız ve 9 atınız. 25 Temmuz 2020 Süper Piyango Oyunu çekilişimizin 100.000 liralık ikramiyesi için butona basıyorum. 271.288 271.288 Biletimiz satılmamıştır. Çekilişimizi tekrar ediyoruz. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartoneti yerine koyuyoruz. 126.950 126.950 Biletimiz satılmamıştır. Çekilişimizi tekrar ediyoruz. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartoneti yerine koyuyoruz. 157.525 157.525 Biletimiz satılmamıştır. Çekilişimizi tekrar ediyoruz. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartoneti değerine koyuyoruz.
282.633 Biletimiz satılmamıştır. Çekilişimizi tekrar ediyoruz. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kart yöneticilerine koyuyoruz. 116.859. Evet, biletimiz satılmıştır. Tekrar ediyorum. 116.859. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartoneti yerine koyuyoruz. 25 Temmuz 2020 Süper Piyango Oyunu çekilişimize bir adet 10.000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaranın çekilişiyle devam ediyoruz. 365.235 365.235 atınız. Çekilişimize 5 adet 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaraların çekilişiyle devam ediyoruz. 244.675 244.675 atınız. 147.839 147.839 atınız. 102.913 102.913 atınız.
0 17.028 0 17.028. Atınız. Sonuncu 5000 Türk Lirası ikramiye kazanacak numaranın çekilişini yapıyoruz. 150.414 150.414. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.